Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber annem kombinimi yapacak. O zaman başlayalım. Annem konuşmak istemiyor. İnşallah konuşur. Neyse. Konuşacağım ben. Yine konuşmuyor. Neyse arkadaşlar. Annem seçiyor şu an. Telefonu ona verdim. Seç bakalım annem. Bu yüzü seçti arkadaşlar. Gülen tatlı bir yüz. Hadi bakalım. Gidelim gidelim. Hadi bakalım seç anne. Bunu seçti arkadaşlar. O kısa saçı. Benim saçıma benziyor gerçek hayattaki. Üstü seçsin bakalım. Üst gay. Aa, bunu seçti arkadaşlar. İnşallah bunun kombinini seçer anne. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, teşekkür ederim anneciğim kombini seçtiğin için. Evet, bunları istemiyormuş annem. Ay. Ayakkabı seçelim. Sonra kafasına bir şey yaparız. Hmm, heh, ayakkabıyı seçelim. Seçelim bakalım, seçelim, seçelim, seçelim. Bu ayakkabıyı seçti arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu şapkayı seçti. Şeyle. Arkadaşlar annemin kombini böyle oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.